Herkese merhaba arkadaşlar. MSÜ sonuçları açıklanmış. Yeni öğrendim. Geçen sene göre daha fazla heyecanlandım şu an video alıyorum diye. Sizinle de paylaşmak istedim. Normalde soğukkanlı birisiyim. Görünce böyle farklı bir tepki vermem de. Bakalım, şu an sayfasındayım. Görüntüle diyeceğim. İlk 1500'e girmem gerekiyor. Bazı hocalarla iddiaya girmiştik de. Ama benim tahminim 2200 ile 1800 arası gelecek. Neyse, şu an görüntülüyorum. <gasps> Çok iyi. <laughs> Genelde 1600. olmuşum. Ama bu işte iddiamız 1500'e herhangi birinde girersem de sayısalda 1359. olmuşum. Sınav kötü geçmişti, yine iyi gelmiş. <laughs> Şu an güzel bir iddia kazandım. Neyse, geçen sene göre iyi geldi bak. Moralim düzeldi şimdi. Ama sınav anında yaşadığım şeyleri anlatmıştım zaten. Biraz talihsiz de geçmişti. <laughs> İlerlemişiz, ne diyeyim ya. Muhtemelen katılım da geçen sene göre daha fazla oldu. Katılıma bakmamıştım da sayısına. Daha fazladır. Daha fazla kişi de daha iyi bir sıralama. Bence gayet iyi. Neyse arkadaşlar, böyle işte. Sizden de beklerim artık sonuçlarınızı. Yorumlarda buluşalım. Kötü gelirse moralinizi bozmayın. İyi gelirse de bunu rahatına kapılıp salmayın derslere. Ben geçen sene iyi geldi diye 1,5-2 hafta falan hiç ders çalışmamıştım. Ama şimdi yukarı çıkıp ders çalışacağım. Şu an dershanedeyim. Neyse, böyle işte. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.